Ya bebek asker, sabahtan beri bizi bu otobüs durağında bekletiyorsun. O ne otobüs geldiği ne var ne bir araba geldiği var.
Ya babacım ne yapayım, buraya geçtik, bekleyeceğiz işte yani. Gelmiyorlarsa gelmiyorlar, adamların belki saat dışıdır.
Oğlum sen niye koltuğa adam akıllı insan gibi oturmuyorsun?
Baba ben koltukların içine oturmayı severim, üstüne değil.
Oğlum koltuğun tahtası karnına girdi resmen. Ne yapıyorsun lan? Nasıl oturuyorsun öyle?
Ya baba boş boş konuşacaksan vallahi gerçekten gitmeyelim yani. Artık nereye gideceksek şuradaki arabayla gidebiliriz belki.
Oğlum nereye gideceğimizi bilmeden bizi niye otobüs durağına getirdin? Otobüs belki oraya gitmiyor. Keriz misin?
Baba ben biliyorum demiştin.
Oğlum otobüste gidildiğini hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Ayrıca bu araba da birine ait yani, bunu çalamayız.
Ben yine anlamam.
Oğlum çalma, dur la, dur dur.
<laughs> Dur bastım.
Frene bas, frenle oğlum.
Hadi indim arabadan.
Heh, tamam ya. Ya şimdi bunu almışken götürelim en iyisi ya, değil mi?
En iyisi baba, o kadar sürdük artık, gidek bence de.
Dur bakayım şöyle binelim. Oğlum in bir, in bir oğlum.
İstediğim olacak.
Oğlum in bir ya, beni almadan gidiyorsun.
Yok baba ben süreceğim, ben süreceğim.
Oğlum nereye gideceğimizi biliyor musun da sen?
Sen göstereceksin işte baba. Gidiyorum gelmiyorsan.
Oğlum bir kere de la bir kere de bana bırak la.
Gelmiyorsan gidiyorum. Hadi geç baba be denen lavuk.
Heh, tamamdır. Babaya lavuk denmez. Babaya lavuk dersen tokadı yersin bir daha.
Lavuk baba.
Tamam, buraya gelecektik. Burada biraz daha otobüs bekleyeceğiz. La.
İyi bekleyelim babacım.
Şaka lan şaka, gel lan, bu kadar.
Yok ben bekliyorum artık.
Bu kadar araba çalmışız.
Aa, özür dilerim, hadi gidelim baba.
Araba çalmışız, adam hala otobüs bekleyelim diyor ya. Bak polis polis halimle araba çaldırdın bana. Şimdi sana uçan tekmeyi atarım ha.
Yo baba polis haline falan çalmadın. Sen hırsız haline çaldın. O yüzden sorun yok.
Ben hırsız falan değilim lan. Bana öyle hırsız muamelesi falan yapacaksan.
Dün annemin iç çamaşırlarını çalarken bir şey demiyordun baba.
Oğlum onlar hırsızlık sayılmaz la. Onlar zaten benim hakkım la.
Hakkıdır hakka tapanı milletimin istiklal baba.
Ve o satı her yerdedir diyorum.
Dur babacım, hoppala. Oo nereye geldik böyle?
Geldik. Oğlum artık adam olma vaktin geldi senin, tamam mı?
Dur baba. Böyle hemen Effect Night Vision 30 100. Tamam, babamın aptallığını düzeltme hilesi yazdım.
Adam akıllı bir insan olsaydın zaten oyuna girmeden yapardın sen onu, tamam mı?
Konuşma lan.
Şimdi erkek olma vakti geldi. Buradaki kerizler bize nasıl kaslı olacağımızı gösterecek.
Oo. Baba ben kaslı olmak istemiyorum. Sadece güzel bir vücudum olsa yeter. Baksana bunlar dev adam gibi olmuş yani. 12 dev adamın 3 tanesi gibi olmuş.
Ya gerizekalı, kaslı olmayı herkes ister. Sen nasıl kaslı olmayı istemiyorsun?
Ya baba uğraşamam ben ya, uğraşamam ya, gidiyorum ben ya.
Oğlum hayır lan hayır. Bir sonraki görevimizde kaslı olmamız gerekiyor. Yoksa kimseyi dövemeyiz ha.
Vallahi mı diyorum baba?
Vallahi hakkı ediyorum oğlum.
Allah hakkı öyle diyorsan halledek daha şu işi.
Şimdi gel bakalım. Şuradaki 1 kiloluk yarım çeyrek kiloluk dumbbell'ları al bakayım yerden.
Baba direkt seti alayım şöyle. Oba.
Oğlum sen onu kaldıramazsın, kaldıramazsın.
Kaldırdım baba, bak kaldırdım, yerine koydum.
Bak bak şimdi babaya bak. O hı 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 a a a a a a.
Ben de ıva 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 ıva. Baba hatta sana vuracağım şimdi bununla.
O, hı,
Baba çok kaslı oldun ama ben olmadım.
İşte. Sen daha kerizsin. Senin ne proteinin var ne bir şeyin var. Hiçbir şeyin yok oğlum senin ya.
Of baba ya, ben de istiyorum ya, ben de istiyorum.
O zaman şurada biraz koş bakayım. Sana bir Gopfit Crossfit yaptıralım.
Koşuyorum bakalım şöyle. Obala, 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 obala.
Oğlum koşmaktan çok kerkiniyorsun gibi sanki bu spor aletine.
Oo baba kerkiniyorum valla.
Oğlum tamam lan tamam, en azından spor aletine yap da cama yapma. Mal, komşular falan görecek şimdi.
Mal deme mal, baban kızıyor mal.
Mal deme lan, babam kızıyor. <clears throat> Şimdi şehrin dışına gideceğiz oğlum. Dur, ihbar orada değil. İhbar şurada.
Gidelim baba, istediğim olacak.
Heh.
Şavdi sanki oyuncak.
Şu mor yerden geliyor ihbar. Gel bakalım.
Dur bakalım nereden baba?
İşte burası.
Oba bak burası senin arka yerin baba.
Oğlum dur la, paralar deste deste ya, işte burada. Heh.
Heh.
Şimdi ihbarı yoksa benim karım mı olan komiser mi vermiş?
Oo anne!
Aslı komiser mi vermiş? Oğlum anneni ne zamandır bu kadar seviyorsun sen?
Annemin yok baba, günlük süt ihtiyacımı karşılayamadım. Hatta şöyle biraz daha.
Oğlum öyle içme lan, içme. Şimdi eve gelen sütlerden bir tanesini içersin şimdi, içme oradan.
Ya baba oradan içeceğim ben.
Oha lan, bu devasa adam ne yapıyor benim karımın yanında?
Baba seni aldatıyor annem.
Yoksa.
Annem seni aldatıyor.
Yoksa.
Annem seni aldatıyor.
Oğlum bak benimle dalga geçmeye devam etme, yoksa seni var ya tokatlarım.
Anne babam zaten çok keriz bir adam. Baksana bu böyle kocaman dongu, <laughs> kocaman adam bu.
Oğlum çocuk mal mısın sen?
Annemi, anneciğim güzel ya, şu kişinin tipine bak. Şu adamı aldat babam anne.
Küstüm ben sana, ben kendim giriyorum mağaraya. Bay bay.
Yok yok baba ben de geliyorum. İstediğim olacak. Şadi sanki oyuncak.
Lan oğlum arabayla girilmez oraya.
Aa, baba baba ne oluyor baba?
Aptal çocuk.
<laughs> Baba yanıyorum baba.
Mal. Elim kolum dolu Şavdi benim yani ya.
Of baba ne yapacağız ya?
Vur şunları da. Şunları tokatla bak, baban gibi tokatla bunları.
Tokatla babacım, tokatla oğlum.
Sen kaslı olmadığın için baban tek vuruşta öldürüyor ama sen vuramıyorsun, öldüremiyorsun bak.
Bakalım. Oo baba. Bak ne.
Babacığım.
Babacım oluşum. Abi bay sıkışım benden çekmesen olur mu? Öyle evet.
Benden çekmesin oğlum, bak lazer silahı var bunun. Oy gözüne soktum lazeri.
Oy ben de dişine soktum.
Kör oluyor musun lan yoksa bunu gözüne soktum?
Yok baba olmuyorum. Aa yapma lan lavuk.
Oğlum burada devasa bir palyaço kafası kellesi var.
Oo baba ben buna da kerkineceğim.
Pişmiş kelle gibi duruyor. Oğlum dur lan, oraya kerkinme, dişinin arasına kerkin.
Dur baba o zaman şöyle. Oba Türk bekleyişi, Türk kerkinişi. Oba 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 oba.
Türk bekleyişi, Türk havada duruşu. Oh.
Baba burada daha kötü adamlar var.
Aa!
Arkasında Hello Neighbor'lar var.
Olamaz, şunları hemen parçala parçala şunları.
Şöyle ooo.
Obliye, obliye. Şuradan da zıplayalım, karşıya geçmemiz lazım.
Geçtik babacım.
Oha çocuk çoktan geçmiş ha.
Ayık olun bence. Seninki çıtıydan paya göz.
Seninkisi çıtırdan para göz.
Özlüce diş hep boys.
Boys.
Günde en az 3 kere Mars. Baba bunları acilen öldürmemiz lazım. Yoksa senin
Bak zencilere lazer sık. Çünkü derileri siyah olduğu için hepsini emiyor lazerin. Direkt çok hasar alıyorlar.
Oba zıplama atışı. Zıplama atışı.
Türk atışı, Türk atışı.
Türk atışı. Obli obli obli.
Al bakalım zenciyi vuruş.
Aa baba beni kaçırmışlar baksana.
Oğlum bu palyaço Wilson, palyaço Hello Neighbor seni eline almış. Ne yapıyor lan öyle? Ne?
Baba beni kaçırmış herhalde. Ben ona çok kerkinliğim için zaman da sinirlenmiş. O zaman babadan elektrik, babadan elektrik, babadan elektrik.
Oğlum çocuk yani bana elektrik vurmaktan ne anlıyorsun sen ya? Salak mısın?
Elektrik, elektrik.
Lan zıplamayı da kes artık mal.
Baba zıplamıyorum zaten.
Yerinde durduğun yerde zıplıyorsun keriz gibi.
Baba vallahi bundan sonra ben seken adam olacağım.
Seken atış mı yapacaksın?
Seken atış yapacağım, dişine de patlatacağım oğlum ya. Oo, Tepegöz abi bensiz mi? Oba! Oo, vallahi rahat.
Oğlum Tepegöz abin şimdi seni yiyip bitirecek orada ha.
Yok ben Tepegöz abimle birlikte koynunun altına sauna yapacağım baba bak. Oh mis gibi vallahi.
Oğlum leş gibi kokuyordur lan şimdi orası.
Bakayım, bakayım.
İğrenç kokuyordur.
Baba leş gibi kokuyor ya.
<chuckles> Lan hayır hayır ben giremem, kusacağım kusacağım kusacağım.
Oba baba da geçsin, baba da geçsin. Oh yeah. Kapıyı da kapattım valla.
<grunts>
Oba baba denen lavuk orada kaldı.
Baba denen lavuk şimdi seni dövmeye geliyor.
Aa baba yapma baba ne olur baba.
Gel lan buraya. Gel lan.
Komut yok, komut yok, vurma vallahi komut yok. Yazamam 5 saat baba.
Yazamam üstüm Chanel ve diyor.
Oo zenci kerkinmiş. Kerkinlik zencilere, kerkinlik zencilere.
Kerkinik zenci, kerkinik zenci. Hah. Osmanlı tokadını kullanma vakti geldi şimdi. Sen oradan bir tane kendine ayarla.
Evet baba.
Ayarla bakayım bir tane hemen.
Ya ben bunlarla uğraşmam. Türk atlayış yapacağım.
O zaman Türk atlayışı zamanı mı oğlum?
Yok oğlum, şöyle yaptık şöyle. Şöyle daldık.
Oğlum açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Açılmıyor ki.
Ovalay. İstediğim olacak.
Doldur bakayım.
Şöyle sanki oyuncak.
Eyvallah.
İstediğim olacak.
Hayır, hayır, Şavdi, Şavdi benim o.
Ayık ol baba. Ayık ol baba.
Ayık olun bence.
Baba araba bugda kaldı baba.
Oğlum ne oluyor la? Ayık olun bence. Seninki çıtırdan para göz. Hızlıca trap boy.
Onu ben sana yar etmem baba denen.
Şerefsiz ya. Çocuk tam bir şerro ya. Mamoş. Doldur bakayım.
Yok baba.
Yok baba de, alacağım bazen. Tut da boy. Arabada gaz pedal.
Dişerim aleme level 5 fark atar.
Hangisine dolduruyor? Arabada gaz arabada
Şavri sanki oyuncak.
gaz pedal. <chuckles> Arabada gaz pedal.
İstediğim olacak. Şavri sanki oyuncak.
Arabada gaz pedal. Arabada gaz pedal.
İstediğim olacak.
Hayır.
Şadi sanki oyuncak. İstediğim olacak.
Hayır, 148 benzinle gidiyorum. Aa, atlama. Lan kendi kendine gidiyor. Vur şunları.
Geliyorum baba ben de. Oba!
Yardım et, yardım et.
Baba daha çok gittin. Aa, yardım et baba, burada bir sürü adam var. Hello neighbor'lar, yardım baba, yardım et baba, yardım et.
Çocuk keriz misin sen?
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Oh yeah. Türk patlayışı.
Milletin bu çocuk kaldın, hep altına kaldın.
Türk patlayışı. Türk patlayışı.
Şimdi Türk patlayış, bak Türk patlayışını sana yapacağım şimdi.
Türk patlayışı.
Ah, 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 ah.
Oh yeah. Uzak dur benden sapık adam.
<chuckles> Oğlum şu kaktüsleri vurmaman lazım.
Aa baba burada zenci kaktüsleri var. Çabuk bu zenci kaktüslerinden kurtulmamız lazım.
Hayır, zenci kaktüsleri çok vuruyorlar. Çok büyük bunların dikenleri.
Diklerim baba.
Dik enleri.
Dik enle, diş enlerim baba. Şöyle bunları vurduk.
Vur şunları, vur şunları.
İstediğim olacak. Şimdi sanki oyuncak.
Dedeyim olacak. Oy, oy, burada Hazreti Mühimmat var.
Hazreti Mühimmat'ı topla baba o zaman. Şöyle buradan buraya zencilere obere auf der Heide Einstein Line.
Mühimmatları al. Oğlum dur lan, onları köle yaparız, bekle. Bekle, onları köle yapacağız.
O öyle mi baba? Tamam o zaman.
Bak şimdi yukarı doğru çıkış rotası belirliyorum.
Afrika kolonizasyonu mu baba?
Şöyle. Evet. Hemen şöyle çıkalım buradan. Hop.
Oba alın bakalım oğlum.
Şunları köle yap. Önce bunlar özgürlük getir.
Hayır baba, bombala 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 bombala.
Özgürlük, özgürlük, özgürlük.
Afrika'ya özgürlük. Şöyle oraya Amerikan tarzı.
Elim kolum dolu, şaudi benim.
Hadi benim. Şöyle obale bana atma kafana.
Kafana bir tane bombayı yerleştirdim he.
Öleceğim baba da bu. Şöyle obli obli obli.
Baba dönen.
Şöyle bunları ağzına yüzüne verelim babacık. Şöyle obli.
Babacığım.
Babacığım. Aa bana atıyor pislik adam.
Aa, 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 aa.
İstediğim. Ya baba çabuk kurtul şunlardan ya. Neyden at?
Kurtul şunlardan, şu pisliklerden kurtul.
Şöyle bombala.
Patron set gibi aynı bunlar hep.
Patron setin annesi. Şöyle oraya oraya oraya.
Vur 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 vur.
Alın bakalım oğlum bombardımanları.
Daha çok bokron set gibi mi?
Dişron set gibi baba. Böyle tam kafanda.
Allah'ım, kitabım, Kur'an'ım, dinim, imanım.
Bunları seven herkes abone olsun, like atsın.
Evet arkadaşlar, Atatürk'ü, Allah'ı ve anne babanızı seviyorsanız kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, sevmiyorsanız da atmayın arkadaşlar yani, bize göre hava hoş.
Aynen arkadaşlar, bunları sevenler, bunlara değer verenler, saygı duyanlar kesinlikle abone olsun. Bakın tekrar söylüyorum, Allah, kitap, Atatürk, bir de anne baba.
Hazreti Muhammed bir de.
Ha, bir de Hazreti Muhammed. Bunları sevenler abone olsun ve videoyu beğensin. Bir de sağda ve solda çıkan videoları tıklamayı unutmasın. Onları da izlesin, tamam mı?
Evet baba, bunları da hemen yalandan çıkartalım ve vaktine gelelim yavaştan. Şöyle obala aldım, obala aldım. Bunlara ben kerkineceğim evde baba.
İşte böyle.
Evet.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi harika bir videonun daha sonuna geldik. Anneniz babanız Atatürk Allah'ı seven herkes abone olsun, like atsın, bildirimleri açsın. Ayrıca arkadaşlar bu videoları yapmak bazen 5 saat bazen 10 saat sürüyor.
Aynen öyle arkadaşlar. O yüzden kesinlikle emeklerimizin karşılığını verin. Gücünüzü gösterin, tamam mı? Hoşça kalın ve de bay bay.
Alın, bye bye.